Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dörtlü kapışmaya devam ediyor arkadaşlar.
Hiç giriş yapası yok abi videoda.
Bu benim kadrom, bu da şeyin kadrosu, Emin abinin kadrosu. Gelişme var.
<laughs> Gelişme var diyor.
Çakma sonu koymuş sol kanata.
Gelişme var diyor.
<laughs>
Çakma sonu koymuş diyor.
Maça gite basıyoruz ve maça gidiyoruz. Cezalılar bende yok. Abimde de yok.
Emin'in, Burak Yılmaz'ın 3, Messi'nin 4, Mbappe'nin 3 maç cezası var. Bu maçla birlikte 2-3-2 oluyor. Ya birer tane düşüyor işte.
Bugün bakalım top nasıl bir şekilde Emin abiye ışınlanacak. Çok güzel anlar bizi bekliyor.
Ben hatta şu şeyleri direkt düşüreyim. Ceza şeylerini de.
Maç gelmedi ki.
Dörtlü kapışma liginde ya Berat namağlup serisine devam edecek ya da Emin kardeşim Berat'a bir çakacak ve ben de Berat'a çakmaya başlayacağım.
Ya da Emin abi olacak. Şikriya şikriya. Bombacı son bombaları bırakmıyor arkadaşlar.
Evet, bugün Emin tarafındayım diyeceğim de maç skor tahmini olarak düşünüyorum. Uzatmalardan 3-2 Berat alır.
Ayam ayam ayam.
O nasıl goldü oğlum öyle? Berat'ın telefon yalnız Berat'ın telefon çöktü usta ama. O golden sonra dayanamadı. Rodri Padri, Rodri Padri.
Rodri kendi topu kapıp attı.
Rodri Padri attı usta.
Kaliteyi sona mı çekmiş bunlar, ne olmuş?
O nasıl gol sevinciydi la?
Onu ben bir başta görmeyeyim. <laughs> Kendisi burada kaptı ve ağları deldi. <laughs>
Hiç beklemiyordum böyle bir golü.
Ben dışarı gidecek sandım çok yukarı gidince.
O zaman tezahürata başlayalım. Emin. Emin.
Abi değil mi şimdi?
Emin. <laughs> Neyse Berat, ikinci gol atarsan 3-3 din tezahürat yapacağım. <laughs> Amına koyayım, Berat'ın kadro Emin'e göre 1000 katı iyi. Momentumu Emin Berat'a veriyor. Benim kadro Berat'tan 1000 katı iyi. Momentumu Berat'a veriyor.
Momentum bende değil ki.
Niye böyle ters? Oğlum o ara pası nasıl geçiyor Bernardo Silva'ya neyin?
Abi hani ara pası attı ya. <laughs>
Tamam işte Emin'in oyuncusu niye koşup alamadı o topu?
Ha bak momentum değil mi şimdiki?
Orayı izlemedim tam.
<laughs>
Dışarı.
Bombacısı mı?
Sambacısı.
Emin şimdi odaklandığından.
Onun 15 sağlam.
Emin şu an odaklandığından konuşmuyor bile.
Harry Kane'miş, ben diyorum niye çat çat vurdu. Harry Kane varsa sen de kupa kazanaman sat bence. <laughs>
Bende bir sürü Harry Kane var.
Adamsın götoş.
Berat'ın full tuşları ara pası. <laughs>
Ya ben ara pasını çok kullanıyorum ya. Aralık bir pozisyon.
Aralıkta ara pası kullanıyor usta.
Lan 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 lan. Adamsın lan.
Ne oluyorlar oğlum? Avantaja niye bıraktı? Sanki bir şey yaptı adam. Takımı ileri çekti vallahi.
Kim?
Emin. Aha Harry Kane.
Evet. Kupa kazanamamaya başlıyoruz.
Harry.
<laughs>
O nasıl bir şuttu la?
Ayarına
Çok iyi paslaştı yalnız.
Ya yanlış bastım ya. Oo. Sen vurana kadar. Ya düzgün bir pas at ya.
Öyle pas verirsen gitmiyor. Emin'in en iyi oyuncularından birisi Silvestre. Sen de Silvestre'ye oynatıyorsun gerçi.
Benim Silvestre'ye çok top gitmiyor ki. Maicon tarafından geliyor. Evet.
Tam bunu niye seçiyorum oğlum?
<laughs> Bilmiyorum, Emine abi geçireyim bırak ben.
Geçsene. Cumali değil ki. Cumali banlağını basmaktan bırakmıyor. Videoyu diyorum. Gol tekrarını, gol sevincini hiçbir şey bekletmiyor. Geçme diyorum, unuttum kardeş ya diyor. Ve gol geliyor.
Çoban Spor'dan çek.
Gol geliyor Harry Kane. Asisti kim yaptı?
asisti kim yaptı?
Şu peş numara attı.
5 numara kimmiş lan?
Eden Hazard mı lan o? Orkun la Orkun.
Tipi belli olmuyor. Aa, sende Orkun mu varmış lan? Berat Orkun'u çıkaramadı la.
Ah, Shinzo Okazaki hakkımız var ya. Bam. Bam. Bam.
Hele Daily Game Box'a Okazaki gelmiş benim Zaki dayım.
Ya. Ben senin babaanneni atladım. <laughs>
İptal etmeyi nasıl yapıyor oğlum? Berat yapamadı. Ben hiç daha denemedim.
Ben biliyordum da yapamadım ki.
Ben hiç denemedim daha şut iptalini.
Yapamaz sonra dur. Hadi artık. Ta kaleye kadar dönmüşüm ki. Nereye gidiyorsun oğlum?
Kırdı ayağını.
Nedved bakma, Nedved net. Bugün ne bu atak böyle ya?
Oo! Emin'de ping var, sonradan gecikme yapıyor. <laughs>
Şu paşlar bir geçse iyi olacak.
Paşlar mı? Paşlar nasıl geçecek?
Vay am.
Erken dokunmak lazım derken Harry ne oldu oğlum?
Ben bir şeye basmıyorum. Kendi kendine uzaklaştırıyor ya.
Adam neleri kaçırdı la?
Ne oldu ama?
570 yıl önceki kal.
Ellerim terledi.
Usta 3. haftaya şöyle bir aklımda bir plan var. Biraz çılgınlık yapıp farklı bir cezalar uygulamayı düşünüyorum.
Bir haftalık özel mi?
Nasıl olur diye. Mesela kırmızı kart diyen kişi karşı rakipten istediği bir oyuncuyu oyundan alabilir. Ümidigil'in tam tersini yapacak. Onlar kırmızı kart yerse üstüne bir de en iyi oyuncularından birini mesela çıkarabilir. Ben kırmızı kart dedim, sen bir de geliyorsun benim oyun planımdan başka bir oyuncuyu da değil oyundan çıkarıyor. Ama kırmızı kart yerine avantaj için istediği oyuncuyu çıkartsın. Karşı rakipten. Bak o iyi olabilir aslında. Üçüncü haftaya bakalım. Pazar günü konuşurum artık onu. Olur ya da olmaz.
Bak.
Çünkü abi takımlara yardımcı olmak için sırf.
Bir hamle. Bu paslaşmalar bende işe yarar.
2 added minutes has been indicated.
Adam kafasını yardı çocuğun. Bernardo, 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 Bernardo.
Aman bütün oyununu ben de oynayan Bernardo burada da oynuyor.
Ben Messi'den daha iyi dedim. Gerçekte değil, oyunda. Gerçekten de daha iyi valla. Messi ben de böyle oynayamıyordu. Koşmuyordu.
Asisti kim yaptı?
Burak Yılmaz yaptı.
The goal scorer, number 11, Bernardo Silva.
Şu an en çok gol asist Burak Yılmaz'da. 4 gol 2 asist.
Burak. 99 numara Burak. Burak 11 numara Bernardo ve gol.
<clears throat> 6 gole katkı. İkinciye İbrahimovic 5 gol.
İbrahimovic'in asisti bile yok.
Üçüncüye de Batistuta 4 gol 1 asist 5 gole katkı oluyor.
En çok golde katkı da herhalde şey. Gel. Burak.
Asist diyeceğim. İstatistik.
52 top bende.
Tamam, devam et. Şut Emin'de.
Bir ölü yaprak atayım ya. Orta sahadan faul kazandır bana.
Just a quick reminder today, please refrain from parking outside this stadium.
Çok iyi vuruyorum abi.
Oğlum Emin bu maçı kaybederse 4 tane oyuncusu cezalı olacak.
Thank you very much for your cooperation.
Şeyle Megamedov'dan eşit olacak. Emin abi Osmanlı ordusu kurmaya çalışıyor herhalde. <laughs>
Magomedov'un 3 tane oyuncusu cezalı. Jordi Alba'nın 2 maç, Burak Yılmaz'ın 3 maç, Van de Ven'in 4 maç cezası var. Van de Ven'i iyi cezalandı ya. Stoperi. Köpek gibi koşuyor Van de Ven.
Orta sahadan bir ölü yaprak atayım. Nasıl yok?
Emin şimdi hile kodları giriyor. <laughs>
Ya da PES'e özelden yazıyor. Momentum ver lan piç diye. Sen benim shorts attığım shorts videosunu izledin mi Emin abi? Orta sahadan ölü yaprak attım arkadaşıma. De kapattı mı Emin abi?
Konuşmuyor. Oğlum Beşiktaş neler paylaşıyor la?
Bu el bu top görmediyseniz götüne sokun diye. <laughs>
Yine vallahi yardırıyor şeye. TFF'ye. 12 görüntülenme olmuş Emir Renç.
Pompi pompi.
46 dakikada.
46 mi?
43.80.
Evet yine benim her zaman.
4380 görüntülenme alan bir videom olursa 43.80 niye?
Oo, bombacı kaçırdı. Küfür et lan zındık diye.
Küfür etme işte zındık.
Bombacı kaçırdı.
Güzel geldi de. Bombayı yanlış kullanıyorsun aslında.
Adam solak bombaysa sağ olduğu için olabilir.
Tam işte hangi ayaksa ona göre yapacak bombayı.
Haydi bismillahirrahmanirrahim dedim.
Sol ayaksa sağ, sağ ayaksa sol taraftan oynayacak. Oradan da direkt ok işaretini yukarıysa yukarıdan aşağıya, aşağıdaysa yukarı doğru tam dik çevirip öyle şut tuşunu aşağıya basacak.
Bomba deneyeceğim. Ya şutunuz. Anana. <laughs>
Adam pas vereceği şuta bastı. O da bir değişik gitti.
Gol oluyordu. İyi gitti ama gol.
Dakikalar 55.
Çok az bastık galiba. Aa 90'a gidiyordu. Kaleci tuttu. Zındık tuttu.
Vallahi Allah. Adam kornerden gol atacak adamına.
Heh. Sen başlayacağım ya, yanlış tuşa basıp duruyorum ya.
Tabi canım, hep uzaktan şut atmayı sevdiğin için. Uzaktan vurup duruyorsun, ondan sonra pasa bas dedim ya. Yalan söylüyor.
Hadi. Hadi sen bombacı son.
Kerpeten Ali vuramadı.
Ah kerpeten alayım benim ah. Ah ben.
Bak yine şut deniyordu. Ondan sonra diyor yanlışlık var.
Ya fake şut atmayı göstereceğim.
Oha.
<laughs> At bunu. Aa, ne oldu yine? Adam ayağına kaymış. <laughs>
Ne yaptın la yine? Bari.
Top zaten ben de niye durdurduysam.
Bir de ayağı kırılmış, nasıl gülerim?
Ya bari orta sahadan yapsaydın ya. Ben buradan nasıl gol atayım şimdi?
Number 11.
Şimdi orta sahadan olsa sen ölü yaprak golü mü atacaksın?
Coming on the field is number 22.
Bu arkadaşınla oynadığın maça benzemez kardeş. Burası 4'lü kapışma ligi. Uyandırayım. Ayağında 5 saat bekletti şut vurana kadar. <laughs> Oyunun hala şunlarını geliştirmemişler, nasıl sinir oluyorum. Lan şuta basıyorum 500 yıl geçiyor öyle vurmaya çalışıyor. O da ayağından kaptırıyor. Ara pası veriyorsun. Baktın ara pası veriyorsun. Sen koşuyorsun ama defans oyuncusu topu alacak. Sen daha niye bodozlama koşuyorsun gidiyorsun? Geri dön de topu almaya koşsana.
Benim attığım aralar geçmiyor. Emin abinin attığı aralar var ya, nasılsa kaleye kadar ışınlanıyor. Vay hatanın da bacısınız. Kalecim benim, kalecim benim. <laughs>
Daha Dida'yı oynatmıyorum oğlum. Çok konuşma ya o kadar.
Abi at şunu.
Ha Dida'yı oynattım. İlk maçta 4 tane gol yedi Berat'tan da. Momentum Berat'taydı.
Alexander.
Öyle böyle değil.
Yapsın orta sahadan faul. Atayım öyle yaprağı. Tabi bulursa kaleyi. Bazen buldurmuyor. Her attığı geçiyor adamın.
Oğlum bir an gol zannettim. Bir an.
Benim son değil ya, atamadı.
O değil de bombacı adam değil. Bomba golü denemeye çalışıyor.
Adamın her attığı geçiyor. Benim attığım geçiyor mu?
Aa 2-1 öndesin, nasıl geçmiyor?
Neyi nasıl geçmiyor abi? Bak bunu bile alır şimdi.
Avanak gibi bakar da bir şey yapmazsan alır.
O nasıl pas, ara pas?
<laughs> Oyuncularınızı değiştirin artık oğlum. 75. dakika olmuş.
He ya değiştirek. Adam nasıl erken değiştirdi oyun durmadan. <laughs>
Number 21, Kane.
Otomatik oyuncu değiştir şeyi vardır açıklığı.
Number 18.
Ben bunu alayım.
Şu yeni güncellemeden sonra şey gelmiş.
Number 20,
Yok teknik direktör yorum yazıyor, bir şey yapıyor.
17, Federico Valverde.
Lan nasıl gıcık oldum ya. Tavsiye veriyor ne bileyim ne.
Senin çıkarttığın Kiko Miko muydu vardı ya Alexander'la. Arsenal'de onu aldım.
Sağ açıklama.
Dene diyordun ya he.
Dene bayım. Belki hızlıdır, bakmadım hızına da.
Eğer Drogba 90'a kadar gol atamazsa edemezse Drogba'yı sola çekeceğim. Santrafor'a şeyi alacağım. Uğurcan Çakır'ı. <laughs>
Amanım kaleciyle bana bir kere şansa bana gol attı. Kaleciyi forvete almaya başladı.
O maç hat-trick yapacaktım abi.
Kaç tane golüm var?
O maç 3 şut vurdum. Ah.
Kaç gol oldu?
Biri gol oldu, biri direkt oldu.
İyi, sonucunda bir gol atmışsın. Bir de hat-trick yapacaktım diyor. Ona karşı Ronaldo da maç boyunca 10 tane şut atıyor o zaman 10-0 mı olacaktı sana karşı oynadığın maçta?
Ya abi ama.
Neyse 6 tane nasıl çaktıydım la sana saplama liginde.
Vur şunu.
Bak uzaktan deneyip duruyorsun da sana diyor ya şöyle yapayım. O nasıl pastı öyle?
Ya öyle pas mı atılır ya?
He. Emine de şimdi aman koyayım yenemedi ya.
<laughs>
Hadi la. Emine'nin değişik sesler geliyor.
Şuna düzgün pas atın artık.
Çakır çukur.
Adam onu ben nasıl alsın? Ya Rafa Silva topun peşinde koşma. Öyle yapraklık bir yer kazandım abi. Bak benim hakkım olan faulü rakibe verdi.
Yok la.
Ne yiyor bu? Benim hakkımda rakibe verdi. Götüne soksun o düdüğü. Piç oğlu piç bana vermedi. Adam benim ayağımı sikiyor. Adamın geçen pasına bir bak ya.
Hani oğlum ölü yapraklık diyordun, ne oldu?
Rakibe verdi. Bana yapılan faulü ona verdi. Nasıl bir momentumsa.
O kadar değildir, orada kesin bir bokluk vardır.
4 added minutes has been indicated.
Ah sik ayağını şu orospunun.
Küfür edip durma la amına koduran. Aha kavga ediyorlar la. Hadi oğlum şık şık şık.
Serbest vuruştan gol yazdım Emin abiye. Momentum sağ olsun. Buradan da bir gol atar.
Bu arada bu topa müdahale gibi geldi la.
Kaleci ben oldum, canım sıkıldı.
Canın mı sıkıldı?
At artık. Şu golü de bir yapamadınız. Bak çok kötü pas atma. Anneannenin anneannenin.
Hadi Emin son dakika hadi la.
Atar ya atar, son dakika yine atar.
Oha.
De.
Bitti.
Bitti.
2-1.
Şuna bak, 14 tane şut çekmişim.
Just a quick announcement
Momentum sağ olsun diyorum ya ben sana.
Kaleye vuran şut 7 tane.
We're about to announce today's lottery numbers. Please watch the screen if you have a ticket.
Daha sen dua et benim faallerimi bilmedi.
4'te 0 giden Emin şu an tek. Hadi oyuncunu kadronu karıştır marıştır. İstiyorsan Berat ceza verme. Ne yapukunuz varsa yiyin. Kapatalım hadi artık.
Vereceğim ceza.
Bir dakika o zaman hemen.
Vereceğim cezadır la.
Karıştır kadroyu.
Karıştırdım.
Kimi koruyorsun onu söyle.
Silvestre'yi ofansif orta sahada.
O zaman ben sol bek diyorum.
Sol bek. Tamam. Resul yaz. Eden Hazard.
Adamın en iyi oyuncuların hepsi tek tek ceza aldı la. Berat istiyorsan cezasını düşür. 3 yap.
Tamam olsun hadi.
Emin 2 tane 2 2 tane 3 maçlık cezam var.
<coughs>
Oyuncularının. Eden Hazard 5'ti. Ben Berat'a söyledim 3'e düşürdü.